Merhaba arkadaşlar. Bugün Çaykur Rizespor Fenerbahçe maçını anlatacağız. Bu kamerayı nereye alacağız ya? Evet, kamerayı aldık. İnşallah doğru yere almışızdır. Şu an Çaykur Rizespor Fenerbahçe maçını anlatacağız. Ve O S M'de de Ramazan'a özel bir e, değişiklikler oldu. Onları da sizlere göstermiş olacağız. Ama ilk önce Fenerbahçe Çaykur Rizespor maçını yapacağız. İlk önce Çaykur Rizespor'un menajeri olduğunu söyleyelim. Menajeri vardı ama e, büyük bir temizleme yaptık ve e, oyuna girmeyen menajerleri oyundan atmak durumunda kaldık. Yenileri gelmesi adına diyoruz. Şimdi Fenerbahçe deplasmanda, Rize deplasmanında zorlu deplasmana çıkıyor. Fernando Andrada gibi oyuncu mükemmel bir noktadan, free noktasından free kullandı. Andrada ve top ağlarda. dokuzuncu dakikada Fernando Andrada. Çaykur Rizespor bir sıfır öne geçiyor. Ve deplasmanda bir sıfır gerideyiz. Etkileyici bir korner bulabilir. Perotti topu doğru yükseldi. Perotti, Perotti ve gol! Perotti attı, bir bir oluyor. Asist İrfan Can Kahveci. Golün adı Perotti ve Çaykur Rizespor karşısında bir birlik skoru yakaladık. bir birlik skoru yakalıyoruz Perotti'nin golüyle Çaykur Rizespor'a karşı. Doğan Erdoğan'ın az önce bir şutu geldi ama zayıf bir şut. Bulut kafa ile topu sektirdi ve Fernando Andrada gole vuracak. Fernando Andrada geliyor. Fernando Andrada. Çaykur Rizespor'un pozisyonu. Fernando Andrada'nın şutu. Direğin hemen üstünden dışarı çıktı. Perotti'nin zayıf şutu geldi. Ozan, Ozan Tufan çok uzaklardan şansını deneyecek. Ozan Tufan geldi. Ozan Tufan ve gol! Ozan Tufan'ın harika bir golü geliyor. Ozan Tufan uzaklardan bir gol atıyor. Fenerbahçe deplasmanda iki bir öne geçiriyor Çaykur Rizespor karşısında. kırkıncı dakika Ferdi Kadıoğlu harika bir şekilde topu kazanıyor. Diego Perotti için şut şansı. Diego Perotti, Perotti. kırkta bu pozisyondan yararlanamadı çünkü Gökhan Akkan bu pozisyona izin vermiyor. İlk yarının sonucu Çaykur Rizespor bir, Fenerbahçe iki. Şimdi maçın ikinci yarısına geçeceğiz. İkinci yarısındayız maçın. Çaykur Rizespor beraberlik golünü atmak için her şeyini yapacak. Fenerbahçe'de farkı aşmaya çalışacak. Ve Perotti kırk dokuzuncu dakikada sarı kart yedi. Hızlı hücum ve Ferdi Kadıoğlu uzak köşeye vuracak. Gol atmayı deneyecek. Ferdi Kadıoğlu topla beraber yükseldi. Ferdi Kadıoğlu ve gol! Ferdi yine gollerine devam ediyor. Ferdi hiçbir maçı boş geçmiyor. Boş geçmeyelim, az çok demeyelim diyor. Asist Ozan Tufan, golün adı Ferdi Kadıoğlu. Dakika elli, Fenerbahçe üç bir önde.
Şimdi Menyak'ın az önce bir zayıf şutu geldi. Remi'nin şutu geldi. Perotti'nin şutları. Yani Mesut Özil oyuna girecek çıkan oyuncu Luis Gustavo oluyor. Fernando Andrada arkadaşlarını topun başını uzaklaştırdı. Kaleye vuracak. Andrada'nın şutu. Andrada, Andrada. Andrada'nın bir şutu geliyor. Ama top direkten dönüyor ve gol yok. Tehlikeli bir korner olabilir. Ferdi Kadıoğlu kullanacak. Ferdi Kadıoğlu geldi. Ferdi Kadıoğlu ve gol! Ferdi Kadıoğlu güzel bir gol atıyor. İrfan Can Kahveci şu an kendisinin ikinci asistini yaptı. Takımının dördüncü golüne katkısını verdi. Ferdi Kadıoğlu da kendisinin ikinci, takımının dördüncü golüne imza atıyor ve şu an skor dört bir oluyor. Ozan Tufan ceza sahasına güzel bir orta açıyor. Ferdi Kadıoğlu topa doğru yükseldi. Ferdi, Ferdi, Ferdi. Rize'yi geldi Ferdi. Kaleci Ferdi Kadıoğlu'dan inanılmaz bir kurtarış geldi. Perotti kafayla topu sektirdi. Samatta'ya doğru verdi. Samatta geldi. Samatta golü vurdu ve gol oldu. Tanzanyalı Yıldız da gollerine devam ediyor. Çaykur Rizespor karşısında bir sıfır geriye düştüğümüz karşılaşmada skoru beş bire getirmeyi başardık ve şu an e, gördüğünüz üzere skor beş bir ve beş birlik skora gidiyoruz. Ferdi Kadıoğlu gibi bir oyuncu mükemmel bir şekilde frikik noktasında. Frikikten Ferdi geliyor. Ferdi Kadıoğlu, Ferdi Kadıoğlu Çaykur Rizespor karşısında beş birlik üstünlüğümüz devam ediyor. Pozisyonlarımız devam ediyor. Remi yerini Samudyo oyuncusuna bıraktı. Dikovic Sabo yerine gelecek. Dikovic çıkıyor ve Sabo girdi oyuna. Perotti çıktı. Osayi Samuel kalan zamanlarda bakalım neler gösterecek. Son dakikalara girerken Lemos ve İrfan Can Kahveci güzel bir ikili oyun oynadı. İrfan Can Kahveci için şut açısı. İrfan Can geldi. seksen sekize kaleyi yokladı. Ama burada da kaleci Gökhan Akkan başarılı oluyor. Ve maçın son düdüğü geldi. Çaykur Rizespor bir, Fenerbahçe beş. Burada da güzel bir galibiyet almış durumdayız. Hafta sonundaki maçlara eğer bakacak olursak e, hafta sonunda Sivasspor, evet görüyorsunuz, görüyorsunuz arka planı ilk önce gösterelim. Arka planda hem cami hem de e, evler var ve gerçekten güzel yapmışlar. O S M'de güzel bir hava yapmışlar. Yani biraz gerçekten e, güzel bir alan yapmışlar. Ben hemen kamerayı sola doğru çekeyim. Sol üste doğru. Ve güzel bir şekilde de e, şu an e, karşılaşmamızı yendik, kazandık. beş birlik bir skorla ve Karagümrük iki bir yenmiş. Antalyaspor bir sıfır yenmiş. Erzurum iki sıfır yenmiş. Erzurum'a yeni bir antrenör gelmiş. Manager Eray Fan galiba girmediği için e, onu çıkartmak durumunda kaldık. Malatyaspor, e, Gençler Birliği Hatayspor, Malatya, Trabzonspor maçı üç bire bitmiş. Sivasspor. Biz, biz de Sivasspor'la berabere kaldık. Son anda e, pas, e, son anda dört beş bire dönmüş ve dört beş bire döndüğü için e, paslı oyuna dönmemiz lazımdı ama kanatları kullanında kaldığı için puan kaybı yaşadık ve Kasımpaşa da burada Beşiktaş'ı yenmiş. Önceki hafta sonuçlarında da kupa mücadelesinde Ankara Gücü'nü yendik. Yani şu an lider olan ligdeki, ligimizdeki Ankara Gücü'nü yendik. Galatasaray'da yendi. Gaziantep'te yendi. Göztepe yenildi. Kayseri aldı. Trabzon Karagümrük'ü yendi. Antalyaspor yendi. Sivasspor yendi ve Başakşehir o da Kasımpaşa'dan dört yemişti ama bunun acısını çok fena çıkarttı. Ee, X'de yani X'de aslında ödeşmiş oldu gibi bir şey oldu. Ee, çünkü dört dört farkla e, kazanılan maçlar oldu. Evet, çeyrek final eşleşmelerinde de biz Trabzonspor'la eşleştik. Sarper ve Sakarya yönetecek hakemimizi Fenerbahçe maçında. Gaziantep ve Sivasspor, İstanbul Başakşehir ve Antalyaspor maçları olacak. Galatasaray Kayserispor e, eşleşmeleri var. Şu an Galatasaray Banko yarı finalde, Sivas'ta e, Banko yarı finalde diyebilirim ben. E, çünkü öyle gözüküyor. İlk iki rakip belli diye düşünüyorum. Sadece e, Fener biz kazanırsak bizim de orada büyük bir şansımız olacak. Mustafa Kor elli dört Malatyaspor'dan hatırlıyorsanız onu e, Malatyaspor'da uzun süreden beri e, menajerlik sayfa menajerlik e, yapmıştı ve şu an Malatya kötü durumda tabi. Herkese davet gönderdim galiba. Ben bakayım arkadaşlarım davet ettim mi? E, hepsine full davet edeceğim çünkü ligimiz baya bir boşaldı. Hepsine de gönderilmiş aslında. Hepsini göndermişiz. Ve şu an e, hangi nerelere bakacağız? Ekip savaşına bakalım. Ekip savaşlarında şu an çok da iyi bir durumda değiliz. Şu an e, maç anlatmayacağız. Sadece oradaki sonuçlara bakacağız. E, son sonuçlara, son maçlara bakacağız. Şu an on beş milyon paramız var. İyi biriktiririz. Alırız oyuncu. Ben ilk hafta, ilk haftadan bakayım. İlk haftada El Ahli takımına yenildik. Gerçekten iyi bir menajer. Ee, ona karşı yenildik. Sonra İsmaili takım olarak üç sıfırlık galibiyet aldık. Sumoha'yı da yendik. Sonra e, Al İttihad'la berabere kaldık. Şu an Zamalek'i de yendik. Şu an ben e, ligde sadece bir mağlubiyetim var ama ekip arkadaşlarım maalesef e, benden daha çok kötü durumdalar. Ve gerçekten e, şu an galibiyet almakta zorlanıyorlar. Ben bir önceki ekip savaşında belki çok iyi değildim ama şimdi iyi olmama rağmen e, ekibi kurtaracak mıyım bilemem. <laughs> Burada Hasan Bıyık eğer bu videoyu izliyorsa hemen gelsin bizi kurtarsın. Şu an o da Kanada Ligi'ne girmiş. O yüzden e, lider olmuştu galiba. Şu an ondan ekip savaşında değil o da. Şu an onun yerine Ultra Aslan geldi. Ultra Aslan da zaten iyi bir menajer. Benim hiç yenemediğim menajerlerden birisi. Hiç yenemedim galiba. Onunla karşılaştığımız tüm maçlarda o maçları kazandı. Ee, burada da sonuçlu gösterelim. Sonuç, sonucumuz bu. Öcüler, möcüler diyoruz ama on beş puan şu an fark yemiş durumdayız. Bunu hemen toparlamamız lazım. Çünkü ben bir önceki ekip savaşında yani otuz sıfırdan e, çevirmiştik. Neden olmasın, bir daha çevirelim. Bir daha çeviririz, sıkıntı olmaz. Ve şuradan da e, William kariyerine gideceğiz. Liderliğe oturduk oturmasına ama sonrasında bizi de nasıl indirmeyi bildiler. Bakın şimdi. Sizlere çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Ahmet Türk on iki bizim ligimizde de ge- gelen bir menajer. Ama O S M'nin yaptığı saçmalığa bakın. Antrenman kampı yaptık. Hakem yemyeşil. Bu hakeme karşı nasıl oynarsınız? Ciddi bir maçtır. Rakip antrenman kampına gitmiştir. Ve siz de bunu garanti altına almak için hem antrenman kampına gidersiniz hem de e, hakem yeşil diye çok agresif oynarsınız. Ben de çok o zaman e, yeşil hakemle ben çok agresif, çok agresif oynama, oynamaya, oynamasam da ben nasıl o zaman kazanacağım maçları? Mesela o zaman niye yeşil hakem var? Yeşil hakem var da o zaman niye çok agresif diye siz bir şey koydunuz? Çok agresif diye bir e, tuş koymuşsunuz oraya. Bir oyunun şeyini koymuşsunuz. Özelliğini. E ben de bu ciddi maçı almak istedim. Kendi evimde baskı yapmak istedim. Kendi evimdeyim bak. Hadi deplasmana desem tamam. Ona amenna. Ama kendi evimdeyim, yeşil hakem. Hakem bana yirmi altıncı dakikada kırmızı kart çıkarttı. Ve belki de kazanacağımız maç. Hiçbir şekilde şurada şunu e, söylemiyorum. E, menajer hakkında bir şey söyleyemem gerçekten. Hak ettiği bir şekilde e, aslında kazandı. Kendi taktiği güzel bir taktik. Onu söylüyorum ama on kişi, biz on kişi oynadık. on kişilik bir şekilde kazandı. Hani öyle olmasına rağmen öyle olmasına rağmen e, dört üç üç B'de şu istatistiklere baktığımızda e, yine biz öndeyiz. Önde gibi duruyoruz. Çünkü on kişi kaldığım kalmamıza rağmen e, otuz altı, kırk altı, elli altı, altmış altı, yetmiş altı, seksen altı, altmış dört dakika, yani O S M'nin dakikasına göre altmış dört dakika e, kırmızı on kişiye oynadık ve bu karşılaşmayı e, iyi bir şekilde götürdük. Bir de bu antrenman kampının büyük bir etkisi olmuştur bunda. Yani bu oynayışımızda ama yani bize kırmızı çıkartılmanın amacı neydi? Yani ben yeşil hakeme karşı kırmızı yiyeceksem ben o zaman niye bu oyunu oynuyorum ki?
Yani çok ilginç, O S M'nin de böyle bazen saçma sapan işleri oluyor. Yani oluyor gerçekten, bu kadar saçma sapan işler olmaması lazım O S M'de. Ya bak şimdi liderliğimiz kaybedildi. Biraz da lig, e, daha da yandı yani resmen yanıyor şu an lig. Şu an o az takımı niye yenil? Eğer bu takım yenilmeseydi bunlardan bir beraberlik çıksa var ya çok iyi olacaktı ama şu an Venlo otuz altı puanla liderliğe çıktı. Biz otuz dört puandayız. Ee, kritik maçlarımızı yendik. Hafta sonu keşke bu maçları anlatabilseydik. Ee, Venlo'yu iki sıfır yendik bakın. Az takımını bir sıfır yendik. Rotterdam'a iki bir yenildik. Yani gerçekten şaka gibi. Ee, O S M'nin böyle bir değişik huyları maalesef var. Ee, şu an Hollanda Ligi'nde kıyasıya bir mücadele var. Gerçekten kadroyu da güçlendireceğim. Çok az kaldı, onlara yaklaşmışım kadro değerlerimde. Onlar bir sonraki arada görecekler benim gücümü. Ben daha da iyi bir şekilde, güçlü bir şekilde çıkacağım. Ve Alanyaspor kariyerine gelelim. Alanyaspor'da ee, şu an bir tane Antalyaspor, heh, bakalım Gaziantep maçı, heh, iki sıfır kazanmış. Bir tane Antalyaspor vardı ve mesaj yazdı bana. Bizi de YouTube'dan tanıyormuş. Ne oldu, reklama girdi, hemen kapatalım desem ama kapatsak şimdi video biter mi? Neyse kapatmıyorum. Şu an kapatmıyorum. İnşallah telif yemeyiz. Bunu ben telif yemek için veya reklam yapmak için yapmıyorum. Evet Sayın O S M, beni dinliyorsan Sayın YouTube. Sadece benim belleğim olmadığı için buradaki depolamaya biraz sıkıntılı olduğu için videoyu durdurmayayım. Neyse hadi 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 boş yapma hadi. Heh. Şimdi burada bir Antalyaspor vardı. Antalyaspor e, hatta benim benim YouTube ol, YouTuber olduğumu biliyormuş. Yani YouTuber derken tabii O S M videoları anlatan desem kendime daha iyi olur. Daha tam olmadık. E, kimdi mesela? Ha, bu Ağustos Spor. E, ilk önce mesaj attı. Yani bugün seninle maçımız var diye. Ben de e, iyi olan kazansın dedim. Şu an onun da bir kanalı varmış. E, belki Osli diye bir kanalı. Şu an görüntüsünü görüntüsünü de şu an çekerim ama şu an videoyu durdurmak istemiyorum. E, bu kanala e, abone olabilirsiniz. Belki Osli hafta sonu tanıtamadım. Hafta içi tanıt şu an tanıtıyorum ama tabi e, kanalının görüntüsünü de sizlere göstereceğim bir, bir gün. Yarın veya öbürsü gün. E, maçımız oynandı. Onunla maçımız oynandı. Güzel bir maç oldu.
Galiba son dakikada yendik o maçı da. Ben de izledim o son o maçı. Son dakikada attık maçı var ya, yani zor zor yendik. Ee, seksen dokuzuncu dakikada attık. Bu arada şöyle de bir şey oldu. İlginç bir taktik bulduk. Hani dört üç üç B ile normalde çıkacaktım. Rakibi şaşırtmak için dört üç üç A yaptım. Hatta şurada önde şey vardı. Kork vardı. Yine Kork vardı. Defansif oyuncuyla neler mi yaptık neler. Defansif oyuncuyla maç kazandık. Yani ilginç olan da o defansif oyuncu defansif oyuncu e, orada normal hücum oyuncusu olmasına rağmen orada dört üç A'la iş yaptık. Bu arada bizim oyuncuların formu ölmüş. Ben Gaziantep'teyken Gaziantep maçına bakmadım bunlara. Ölmüş bunlar. Eyvah. Maçımız kim? Hatayspor. Bu arada e, zirveye de yakınız. Yani zirveden hiçbir zaman kopmayacağız dedik. Kopmadık. Hala daha gümbür gümbür gelebiliriz. Yani şu an Konya, Fener, Konya'yı yenersek daha da işleri karıştırabiliriz. Şu an elimizdeki tüm kozları oynayacağız. Rakiplerimiz puan kaybetti. Biz on ikinci, onuncu sıralardan dördüncü sıralara kadar geldik. Gerçekten kendi performansımı burada beğeniyorum. Son zamanlarda da iyi bir şekilde e, gidiyoruz. Kariyerlerde evet, bugünlük O S M videomuzun sonuna geldik. Fenerbahçe kariyerimizde yapmış olduk. Bunu da şunu da hatırlatalım. E, Fenerbahçe kariyerinden sonra Fransa Ligi'ne gideceğiz. Ardından bir arkadaşımız ya Premier Lig ya Portekiz Ligi açacak ve gelecek sezon mesele diyor. Buradan daha uygun olacak. Çünkü şu an, şu an transfer bile yapamıyoruz. Ee, Şampiyonlar Ligi'ne aynı gidebilirsiniz. Gitmek isteyenler, yani şurada belki de bilmiyorum. Ben belki birinci olacağım. Belki gideceğim Şampiyonlar Ligi'ne. Belki gitmeyeceğim. Yani Şampiyonlar Ligi'ne aslında gidebilme ihtimaliniz var. Ee, şurada mesela boş bir menajer sayfanız varsa onu ayarlayabilirsiniz. Kendinize göre yapabilirsiniz. Ee, mesela Fenerbahçe'de şampiyon oldunuz ama boş bir menajer sayfasına gidip o mesela burası ekip savaşının o yerinin boşaldığını düşünün. Ben hem başka buradan bir lige girerim ama buradan da Şampiyonlar Ligi'ne devam ederim. Yani onu da yapabilirsiniz. Şimdiden iki tane e, slotunuzu bence boş bırakın. Yani belki şu an olmasa da yirmi yedi, otuz yedi, kırk yedi, otuz gün sonra, yani on beş gün, yirmi gün sonra bir bırakırsanız iyi olur. Öyle bir düşündüm. Evet, bugünlük O S M videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bugün video geç gelmiş olabilir ama e, yine ya yarın aynı saatlerde gelmeye devam edecek. Bugün de hatırlattığımız gibi sahur vaktinde hem D L S hem de FIFA gelecek dedik. on iki ve bir aralarındaki bu videolarımız gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Video kapanmıyor. Hayda.